Yani biz işte evlilik hazırlığı yaparken işte çeyizleri diziyorduk. İşte mobilyadı, beyaz eşyaydı. Beyaz eşya için Altus'u tercih ettik. Geldik buradaki Altus bayisine. Ürünlerimizi seçtik. Fişimiz de elimizde hala. Hala bekliyoruz gelmesini ürünlerin. Yani bu süreçte de geçtiğimizde yanına normal piyasanın altında fiyatlar sundu. Bize yardımcı oldu. İşte yeni evleniyorsunuz, size ikramım olsun, size böyle bir güzelliğim olsun diye ürünlerde de yardımcı oldu. Biz de öyle olunca direkt nakit olarak ödedik bütün parayı. Yani nakit olarak derken yani peşin ödedik bütün parayı kredi kartıyla. Ondan sonra işte bir ay içerisinde ürünler elinizde olacak. Ben fabrikadan sipariş ettim. Gelecek gibi vaatlarda bulundu. İşte üstünden bir ay geçtikten sonra bir daha iletişime geçtik kendisiyle. İşte gelmek üzere, ben bir daha arayacağım, size bilgi vereceğim, yetişmek üzere gibi vaatlerde bulundu. Sonra bir gün uyanıyoruz ve Facebook haberini görüyorum ben. Biri Facebook'ta paylaşıyor. Onun üzerine dükkana geliyorum. Dükkanın önünde işte adama ulaşmaya çalışıyorum, arıyorum, yazıyorum. Hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorum. Yani tam bir evlilik sürecindeyken, düğün hazırlığı yaparken, düğün günü belirlerken şu anda düğünümüz iptal oldu. Böyle bir mağduriyet durumundayız. 3 ay sonraydı düğünümüz. Yani biz buradan çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon, bir de bulaşık makinesi almıştık. Hepsini Altus marka almıştık. Toplam 70 bin lira tuttu hepsi. Yani bunların işte ödenmesine ben kredi kartıyla aldım. Hala taksitlerini ödüyorum bunların ben yani. Her ay geliyor. Bankatla taksidini ödüyorum bunun. Satın aldığım ama elime ulaşmayan ürünün taksitlerini ödüyorum hala. Benim Altus'un yetkililerinden mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Bu yüzden biz mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Şu anda düğünümü ertelemek zorunda kaldım.
Evet, eşyaları ben seçtim. Çamaşır makinesi almıştım, bulaşık makinesi, buzdolabı ve televizyon almıştık. Şu anda hala elimizde olmayan ürünlerin taksitini ödüyoruz. Evet, yaz sonu bir düğün planımız vardı. Şu an maalesef ki evlenemiyoruz. Düğünümüzü de iptal ettik. Düğünümüz 3 ay sonraydı. Evet, şu anda erteledik çünkü mağduriyetimizin giderilmesi gerekiyor ki yeniden bir plan yapabilelim. Tabii ki üzgünüz bu durumdan dolayı. Bu kadar emek sonuçta. Bir de depremzede olunca şartlar daha farklı oluyor. Evler gittiği için bir yaşam çabası zaten. Daha da zor bir durumdayız şu anda o yüzden. Yani ilk önce ürünleri teslim alın, ondan sonra ödemeyi yaparsınız.